Hey, yo, Jason. Oh, yeah. Say something to her. Holla at her.
<laughs> I got one question.
Hadi topu sür. Ayağınla vur. Ayağınla vur. Aferin amcacığım. Gol! Bir daha vur. Taç atıyor.
You know what to do with that big fat butt.
La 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 la. Aa, penaltı. Hadi bir daha sür. Hadi ayağınla bir daha sür. La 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 la. Topa bak, top nerede? Top nerede? Top nerede? La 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 la. Ay, evet, hadi top sür. Aferin amcacığım. Aferin ulan, bizim çocuklardan iyi sürüyorsun lan sen. Hadi top sür amcacığım. Aferin amcacığım. Aferin. Bravo. Alkışlayın Atilla'yı. Alkışlayın Atilla. Hadi sen de alkışla kendini. Sen de alkışla kendini. Alkışlasana. Bravo. Bravo Atilla.
Cadillac, Cadillac, pop that trunk. Let's take a shot, alley-oop that dunk. Tired of working at 9 to 5. Well, baby, let me come and change your life. Hot damn it, woo. Your booty like two planets, woo. Go ahead and go ham sandwich, woo. Oh, I can't stand it.
Geri geri götür topu.
With that big fat butt.
Hadi. Geri geri götür bakayım. Geri geri götür.
Shake it, shake it, girl.
Just a little bit.
Little bit, little bit.
Ne yapıyor baba be? Ah.
Shake what your mama gave you, misbehave you. I just wanna strip you, dip you, flip you, bubble wave you.
Hadi sür, sür amcacığım.
What they do, my raindrop cable.
Koş, gol at amcacığım. Koş, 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 koş.
Now what you will and what you want and what you may do, completely separated till I deeply penetrate it.
Topa böyle, evet aferin. İki ayağını da kullan. Diğer ayağını da kullan.
Then I take it out and wipe it off.
Aferin. Ha, ha.
Eat it, ate it, love it, hate it, overstated, underrated.
Aferin amcacığım. Diğer ayağını da kullan. İki ayağında da oyna böyle, böyle böyle oyna hadi.
Everywhere I've been, can you wiggle, wiggle for a D-O-double-G again?
Hadi ikisini de oyna. Hadi, hadi, hadi sür topu. Topu sür.
Turn around. Yeah, you're a star, girl. Take a bow.
Atilla bana dön. Bana dön. Hadi taç at bakayım. Taç at, taç. Taç at hadi amcacığım. Gidiyor top. Evet, Atilla aldı ayağına. Şut atacak Atilla, gol oluyor. Hadi at bakalım. Elle oynamak yasak.
Wiggle, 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 wiggle. Shake it, shake it, girl. Just a little
Sen taç at. Hadi.
wiggle, wiggle, wiggle. Now make it clap. Wiggle, wiggle, wiggle. Now make it clap.
Güzel mi top? Beğendin mi topu?
Make it clap. Now make it clap, clap, clap. Damn, baby, you got a bright future behind you.
Hadi başının üstünden atsana topu. Taç atsana taç. Çizginin o tarafından taç.
Wiggle, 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 wiggle. Shake it, shake it, girl. Just a little bit, little bit. Wiggle, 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 wiggle. Now make it clap. Wiggle, wiggle, wiggle. Now make it clap. Wiggle, wiggle, wiggle. Make it clap.
Just a little hands, baby.
Now make it clap, clap, clap. Damn, baby, you got a bright future behind you.